Arkadaşlar çok taze yeni bir ayı dışkısı var şu an. Ama sonuç olarak bir ayı. Bana doğru bakıyor. Sanırım burasıyla yol on derece falan bir fark eden bir sıcaklığa sahip. Bir fotoğraf alacağım şimdi. Bugün böyle bir yere geldim. Burası Safranbolu'da bulunuyor. Bulak Vadisi diye geçiyor aynı zamanda. Şu yukarıda gördüğünüz dağ bizim sürekli çıktığımız ormanların başlangıç noktası diyebilirim. Yaban hayatının merkezi ve çok güzel de manzaralar sunan bir nokta. Ben şu an aşağısındayım onun. Aşağı vadi kısmındayım. Oradaki kar suları, oranın su kaynakları bu hat boyunca buraları besliyor. Şu an böyle bir bahçeye geldim. Yoldan uzaklaşıp hemen aşağımda akarsu akıyor. Biraz keşif yaptım e, buraya malzemeleri taşımadan önce. Şu aşağıki noktaya şuradan bir patika yol gidiyor. E, oraya birlikte gideriz zaten.
Bugün böyle bir konuma geldim. Hemen arka tarafım bir akarsu kaynağı. Ee, ben orman içinden biraz patika yürüdüm. Buraya kuruldum. Burası serin dışarıya göre. Çünkü bugün çok sıcak var. Dışarısı çok sıcak gerçekten. Ben böyle ağaçların arasına bir de su kenarına geldim. Ee, sanırım burasıyla e, yol on derece falan bir fark eden bir sıcaklığa sahip. Buradaki su ortamı bayağı serinletiyor. Akşama kadar burada durmayı düşünüyorum. Bugün öyle standart bir çadır videosu değil de böyle size çevreyi göstermek, bulunduğum bölgedeki doğal güzellikleri göstermek için buraya geldim. Hem de sıcaklardan kaçtım biraz da, hem de bunu kayıt altına alayım dedim. Bugün burada şuraya yine masamı kuracağım, sandalyemi kuracağım ve burada yemek yapacağım. Sonra malzemelerimi toparlayıp bu su boyunca birlikte yürüyeceğiz. Size hem çevreyi göstereceğim hem de su kaynaklarını göstereceğim. Daha çok günlük vlog tadında diyebilirim. Yani kalıcı bir kamptan ziyade günübirlik bir kamp yapacağız. Su kenarında günübirlik kamp diyebilirim bugünün içeriğine. Ee, şu an çok terledim çünkü malzemeleri buraya taşına, taşıyana kadar orman içinden bayağı bir geldim. Ee, bir de çok sık ağaçlık var. Sürekli dikkat ede ede kafam çarpmamak için ve sürekli zemini kontrol ettim. Bu sıcaklarda çünkü olası hayvanlarla karşılaşma ihtimalim de yüksek. Ama sonuç olarak buraya ulaştım. Şu an keyifli ve güzel bir noktadayım. Buraya masamı sandalyemi kurup biraz keyfini çıkarıp yemek yapacağım. Sonra birlikte gezeceğiz zaten. Size bu kanyonu, bu vadiyi göstermek istiyorum. Şimdiden kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok mutlu edersiniz beni. O zaman ben buraya kurulayım, videoya başlayalım.
Yani doğada kullandığınız bütün malzemeleri yanınızda getirdiğiniz poşetlere saklamanızı herkese tavsiye ediyorum. Yani ben en azından geride hiçbir çöp bırakmıyorum ve vicdanım çok rahat bu konuda. Eğer görürsem de onları alıyorum. Yanımda taşıyacak eşyam varsa taşıyorum. Getirdiğim poşete çöplerimi koydum. Bunu şehirde atmak çok zor değil. Böyle bir yeri pisletmek gerçekten insanın vicdanını sızlatan bir durum. Umarım <laughs> beni izleyenler yapmıyordur. Yapanlar varsa da bir örnek olmuş olmuş. Umarım örnek olmuşumdur. Konuşamadım. Lütfen çöpü doğada bırakmayalım.
Evet, şu an bir sincapla bakışıyoruz. Ben kameranın arkasındayım. Bu ağaçta. İlk seferinde gördüm fakat kayda alamadım. Tırmandı. Ben oturdum yemeğime devam ettim. Gelir diye düşündüm. Şu an tam karşımda. Bir fotoğraf alacağım şimdi.
Malzemelerimi toparladım. Yemeğimi yedim. Masamı topladım. Ee, yemek yerken sincap kaydı aldım. Bugün de yaban olarak boş geçmemiş olduk. Şimdi çantalarımı arabaya taşıyıp biraz yürüyeceğim. Sonra sizle burada buluşacağız ve ileriye su hattına doğru gideceğiz birlikte. Çantaları ve ekipmanlarımı arabaya bıraktıktan sonra bir gezintiye çıkalım. Yolda görüşürüz. Şimdi yola koyuldum. Sincap'ın evinin yanından geçiyorum tam şu anda. Ee, ben malzemeleri arabaya bırakmaya gitmiştim. Belki o zaman kaçmıştır ya da ağaçta şöyle deliği var bakın. Görünüyor mu bilmiyorum. Şurası yuvası büyük ihtimalle. Daha fazla ses yapıp rahatsız etmeden uzaklaşacağım. Su buz gibi. Burada bir su kaynağı var. Şu an yürürken keşfettiğim bir su kaynağı var.
Ve o kadar berrak ki. Bu su buraya nasıl geldi ve nasıl bu kadar berrak karabil-, kalabildi bilmiyorum. Sanki bir yerden filtrelenmiş de burada birikmiş gibi. Yaklaşık bir otuz kırk santim derinliği var en derin noktası. Ve cam gibi bir su var. Ne çamur var ne başka bir şey. Gerçekten çok güzel görünüyor. Zaten bu su noktasının hemen arka noktası şuraya. Orası akarsu. Ama bu su burada kalmış, hapsolmuş. Çok da güzel olmuş. Çok güzel görünüyor çünkü. Tam böyle durağan bir su. Geyiklerin ve yaban hayvanlarının gelip içeceği bir su olmuş. Gerçekten çok güzel. Biz tam karşı istikamete doğru devam edeceğiz. Şimdi o ağaçların kalabalığından biraz olsun çıktım. Bir açıklığa geldim. Hemen şunu hissettim açıklıkta. Arkadaşlar bugün dışarısı o kadar sıcakmış ki ben o ağaçların arasında ve o akarsuyun kenarında yani çok şanslıymışım, hissetmemişim. Şu an biraz daha hava kararmak üzere. Ee, akşam olmasına rağmen ve boğucu bir sıcak ve nem var. Böyle bir açıklıktayım. Hemen şu gördüğünüz dağ benim sürekli kamp yapmaya çıktığım yüksek ormanlar. Meşhur yüksek ormanlarım benim. Yaban hayatını kayıt altına aldım, manzaralarını kayıt altına aldım. Benim için çok özel bir bölge gerçekten. O sırtın arkası. Yani tam orası değil, oradan sonra başlıyor benim sevdiğim ormanlar. Oralar bin beş yüz metrenin üstünde artık şu gördüğünüz kayaçlar. E, oraya da daha video işlerine başlamadan önce çok tırmanmıştık. Fakat e, video kaydına başlayalıdan beri hiç tırmanmadım. Ama bir sonbahar turu yapabiliriz oraya. Böyle vlog tarzında. Şu an bu açıklığa geldim. E, artık su kenarından çıktım. Biraz yol boyunca devam edip ileride bir şelale noktası var. Oraya gitmeyi düşünüyorum. Bakalım e, yolda nelerle karşılaşacağım. Bayağı sıcak bir hava var. Orada serin. Yani yolda biraz pişip orada serinleyeceğim açıkçası. Bakalım yol ne gösterecek. E, ama aşağısı çok keyifliydi gerçekten. Su buz gibiydi. E, yanıma yedek kıyafet alsaydım kesin girerdim yani. Hatta üşüyebilirdim.
Yol boyunca böyle geniş sayabileceğim bu bölge için akarsular mevcut. Bu mevsim olmasına rağmen e, sel yağışları dışında çok yağış alan bir bölge değil şu an yaz için en azından. Batı Karadeniz bölgesi bahsettiğim yer. E, yakın zamanda bir sel felaketi yaşadı. Ancak o suyun debisi değil bu. Sel suyu debisi böyle düzenli akmaz. E, bu kışın eriyen karların yukarılarda hala toprağın o kadar fazla kar yağıyor ki yukarıki noktalara. E, zaten kış boyunca oralarda çekim yaptım. Oraya yağan metrelerce kar aylar içinde toprağa çok verimli bir şekilde işliyor. Tabanına kadar işliyor. Toprak doyuyor ve onu bir süre depo ediyor. Aslında yer altında bir baraj var. Yukarıki ormanlarda, bu suyun ana kaynağında. Ve şu an e, Temmuz ayının ortasında sayılabilecek bir noktadayız. E, ve sıcaklarla boğuşuyoruz. Buharlaşma çok yüksek seviyede. Günün içinde kırk dereceleri gören bir coğrafya şu an. Ve böyle geniş akarsu yatakları ve güzel bir su akışı var. Bunu kışınki yağışlara borçluyuz. O yüzden kışınki kar yağışları çok önemli. Geçen sene bayağı verimsiz geçirmiştik. Umarım bu sene öyle olmaz. E, kış erken başlar, güzel devam eder. Bu hem yazın orman yangınları için e, ormanın nem dengesini sağlayan bir husus. Ormanın tutuşlanma ve yanma sıcaklığını artırıyor. Hem de böyle suların varlığının devam etmesi için baş kaynak kar yağışı yüksekler için. E, umarım dediğim gibi kar yağışları bu sene bizi tatmin eder ve böyle noktalar e, yıllar boyunca kurumadan akar gider. Zaten su kaynaklarını çok hızlı bir şekilde kaybediyoruz. Böyle noktaları da korumamız lazım. Yol üzerinde burayı benden başka keşfedenler de olmuş. E, bunu şöyle anlıyorum, hemen ateş yakmışlar. E, arkadaşlar böyle yerlere geldiğiniz zaman ateş yakmak tamam canınız isteyebilir. Ateş yakmak için de çok güzel bir ortam. Fakat bunu zemine değil de bir yanınızda bir ateş kutusu getirirseniz külü ve yerdeki odun islerinin hepsini o ateş kutusunda toplamış olursunuz. Böylelikle her gelen ateş yakıp da çevreyi kirletmez. E, ateş kutusu çok pahalı bir şey değil. Hem daha zevkli ateş kutusunda yakmak. İstediğiniz yerde ateşi daha rahat yakabilirsiniz. Zemin çünkü ıslak olabilir, kuru olabilir. O yüzden hem daha garanti hem de daha güzel görünüyor. Buna dikkat edelim. Her yer ateş izleri. Bu çok rahatsız edici gerçekten. Bu noktalar hep yemyeşil kalsın. Ben de az ileriye doğru devam edeyim.
Şu an yol boyunca yürüyordum ve tam şurada gözüme bir şey çarptı. Size de göstereceğim hemen. Arkadaşlar çok taze yeni bir ayı dışkısı var şu an. Yürüdüğüm rota üzerinde. Benle aynı istikametten gelmiş olacağını düşünmüyorum. Çünkü çok taze. Ee, büyük ihtimal ilerleyeceğim yol üzerinde devam etmiş. Daha da yakından göstereceğim size. Taze bir ayı dışkısı. Taze olduğunu nereden anlıyorsun diye soracaksınız. Biraz iğrenebilirsiniz ama bu tamamen doğa ve doğal denge. Yaban hayatını sevmek bunu gerektirir. Ve gördüğünüz gibi anında dağılıyor. Ve beslenmiş, burada bir şeyler yemiş. Kabukları olduğu gibi çekirdekleri duruyor. Şu an bulunduğum rotada benimle dakikalar fark içerisinde bir ayı var. Acaba ne tarafta? Şu an çok heyecan verici. Çünkü çok taze bir iz. Şu an her yerde olabilir. Şöyle bir çevreye bakınca ses, ses de çıkaramıyorum.
Şöyle ya hemen aşağı nokta akarsu. Ee, ben bu yol boyunca ilerliyorum. Kimse yok. Ben zaten şu an izinli olarak buradayım. Ee, hem fotoğraf hem video çekimleri yapıyorum. Aynı zamanda YouTube'a kanalıma da içerik üretiyorum. Sizlere bulunduğum bölgeyi göstermek için. Kimse yok. Taze bir ayı dışkısı var. Büyük ihtimal şu yol boyunca giden bir ayı var ve ben varım. Ee, havada kararmak üzere, güneş battı yukarıda ormanlarda. Şimdi kritik bir karar vereceğim. Ya buraya gideceğim ya geri döneceğim. Çok riskli gerçekten. Ama biraz daha devam etmek istiyorum. Ya dışkının büyüklüğüne baktığım zaman çok büyük bir ayı değil. Ama sonuç olarak bir ayı. Ben de bakacağım nasıl bir ayı. Ee, umarım çok güzel kayıt alırım eğer görürsem. Ee, zaten kayıt alamazsam da <laughs> haber olurum herhalde. Ee, ama bakmam lazım. Çünkü pişman olurum bakmazsam. Hadi gidelim bakalım. Evet. Şu an bir memeli kaydı daha alıyorum. Şu an <laughs> görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bana doğru bakıyor. Ben de oldukça sessizim çünkü attığım her adımı algılıyor. Şu an tam bana doğru bakıyor. Şu an tam türünü bilmiyorum. Ee, yoluma çıktı. Hemen lens değiştirdim. Kayıt altına alıyorum şu anda. Bugün çektiğim ikinci tür. Şanslıyım. Çok güzel gerçekten. Çok tatlı bir tipi var. Şu an çok tedirgin. Çünkü biraz uzağında bir noktada o bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Ona asla zarar vermeyeceğimi hissetmesi <laughs> lazım. Belki de o yüzden şu an bakışıyoruz, kesişiyoruz. Çok güzel bir hayvan. Çok tatlı. Bir doğa vlogunun daha sonuna geldik. Bugün benim için çok keyifliydi. Ee, gün boyu bahsettiğim sıcaktan izole oldum. Hem de çok sevdiğim doğal ortamda izole oldum. Sadece suyun serinlettiği vadiler boyunca yürüyüş yaptım. Ee, güneşin altında da yürüyüş yaptım. Sonra tekrar suya dönüş yaptım. Ee, böyle serinleyici, doğal klimalı bir gün oldu benim için. Bugün iki tane memeli kaydı aldım. Ee, bir tanesi sincap, Bir tanesi sincapın orada bir fare vardı, onu kayıt altına alamamıştım. Gezintiye çıktığımda başka bir fare. <laughs> Onu kayıt altına aldım. Şans yüzüme güldü. Rekor kıracaktım neredeyse. Üçüncü türü de alacaktım. Hemen şu arka noktamdan e, buraya ilk kurulduğum yere, yemek yediğim yere yakın bir noktaya tekrar geldim. Bir açıklık vardı burada. E, bir yere çok sert basma ve homurtu sesi oldu. Domuzdu büyük ihtimal. Yaban domuzuydu. Şu arkaya doğru kaçtı. Onu kayıt altına alamadım. Biraz bakındım e, ama çoktan gitmiş. Çünkü onlar büyük cüsseli olduğu için bir fare gibi kayanın arasına <laughs> saklanamıyor. Direkt kaçıyorlar. E, olsun. Yine belki ilerleyen zamanlarda kayıt alırım. Bu sene yaban kaydı açısından çok zengin bir dönem yaşıyorum ben de. E, ayı kaydı aldım, karaca kaydı aldım, çakal kaydı aldım, sincap kaydı aldım, fare kaydı aldım. Şimdi o zaman yavaş yavaş toplanalım. Buraları da yaban hayvanlarına bırakalım. Büyük ihtimal ben buradan kalktıktan sonra, hatta kısa bir süre sonra buralar yaban domuzlarının olacak, tilkilerin olacak. Onlara evlerini teslim edeyim, bırakayım. Görüşmek üzere.